Yalnız şunu anlamıyorum ben. Cem'le sizin kollerinizi taşımaktan benim ne gibi bir çıkarım var?
Bizimle yaşamaya hak kazanacaksın Sacit.
Ben zaten burada yaşıyorum Aslı ve de bu benim en doğal hakkım.
Hayır değil. Çünkü bu evin öz hakiki çocuğu olan benim. Ve benim oturmam gereken evde nedense sen oturuyorsun. Onun için bari kolilere yardım et. Bir zahmet.
Ha, sen öz hakiki evlatsın da biz promosyon evlat mıyız? Yine dayımızın evinde istenmeyen eleman olduk, iyi mi? Vay be, tarih ezeli bir tekerrürmüş hakikaten ve sebebi de Aslı'ymış.
Ay Sacit, bütün gün böyle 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 havaya yumruk atıyorsun, antrenman yapıyorsun. O kadar enerji kaybı, birini dövdüğün de yok. Bari koli taşı bir işe yarasın.
Ha, iç güveysin incileri dökülüyor herhalde iki parça kutu taşıyınca, öyle mi?
Ay tepeme attırma Sacit, giyiniyor çocuk.
Ah canım, defilesi mi var?
Ya Sacit Bey'in o kadar ince esprileri var ki böyle gece uykumda uyanıyorum, aklıma geliyor. Gül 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 yoruluyorum, <laughs> tekrar yatıyorum.
İyi hoş da hiç anlaşamıyorlar Burhan, ne yapacağız?
Aslı agresif biraz.
Evet, ben de fark ettim. Bence çift olarak cinsel problemleri var. Bana öyle geldi.
Hayır efendim, bunlar Sacit'le 17 yaşında da böyleydi. Sacit bizde kalıyordu üniversiteye hazırlanmak için. Ay o sene yani yediler bitirdiler beni. Ömrümden 10 sene gitti vallahi.
Ama hala çok genç görünüyorsun İfot. <laughs> Aa, kim geçti ki orada?
Ha ay boya yapılıyor Aslıların odasında.
Ha.
Volkancığımın posterleri Cem'in sinirini bozuyormuş.
Aa. Aa. Eğer evde tadilat varsa benim sokak kapısı da biraz arızalı. Bir türlü açılıyor, sonra kapanmıyor. Kapanıyor, açılmıyor. Yani öyle bir sorun var geçen haftadan beri.
Çok geçmiş olsun Burhan Bey. Yağmur yağıyor ya. Herhalde rutubetten şişmiştir kapı.
Benim evin anahtarı kilitte dönmüyor İfot. Benim evin sizdeki anahtarı da kayıp.
Kayıp mı?
He, kayıp. Aslı dedi ki dışarıdaki o kapaklı bölme var ya, onun içinde dedi. Aradık, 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 bulamadık. Yok.
Nerede acaba?
Şeytan aldı götürdü herhalde. <laughs> Satamadan getir inşallah.
Sacit Cem'in bana hediye aldı, kahve kupasını kırdı.
Ay canı sağ olsun. Üzülme kızım, alırız bir tane daha.
Mahsus yapıyor anne ya.
O kadar koliyi taşımaktan mütevelli. Eli kolu titremiş de düşürmüş olabilir kardeşcağızım.
Ya sen girme bu toplara Makbule abla, ne olur ya.
Aa, ay Aslı'cığım ne oldu? Boya iyi mi oldu?
İyi oldu oldu. Zaten işte planımızı değiştirmeyelim diye odayı boyattık, eşyalarımızı getirdik falan da. Bakalım artık bu Cem'in yeni durumunda burada kalır mıyız?
Cem Bey'in yeni durumu ne ki? Aa, ayrılıyor musunuz? Cinsel yönden uyumsuzluk mu var?
Ay ne alakası var Burhan Bey, gayet de uyumlu. Allah Allah.
Ben abi diye ama.
Saadettin Bey Cem'le görüşmek istedi. Bugün toplantıları var.
<coughs> Görüşmek isteyince ne oluyor? Ne demiş yani? Bir ipucu vermiş mi? Ne demiş yani?
Yani herhalde o da anladı Cem'siz olmadığını. Koskoca şirket genel müdürsüz yürümüyor. Yerine birini de koyamadılar. Bence Saadettin Bey de anladı hatasını.
Nasıl yani? Cem Bey genel müdür mü oluyor?
Çok sevinmediniz Burhan abi.
Hay. Ay yok. Ya Allah'ım ya Rabbim. Biraz şoka girdiğim için bütün <laughs> duygularımı ay toparlayamadım. Ay, genel müdür oluyor yani. Çok mutluyum, çok ümitliyim. Gerçekten gelecekten dolayı çok ümitliyim. Suratım çarşamba pazarı gibi oldu ama için için çok mutluyum. Ay ne kadar güzel.
Sağ olun Burhan abi.
İyi o halde. Ben kalkayım, fazla geç kalmayayım. Hadi iyi günler.
Güle güle Burhancığım.
Şimdi kapıyı açacağım, zorlayacağım. Kapı açılmayacak. Ondan sonrasında da ben çok sinirleneceğim. Kapıyı yiyeceğim ama. Of!
Niye açılmıyormuş bunun kapısı?
Of! Anahtarı kilidinde dönmüyormuş. Bizdeki yedek anahtar da kayıpmış. Ay arada buluver şunu Allah'ını seversen Aslı.
Ay anne ben nereden bulayım adamın anahtarını?
Canım Makbule bizim evi bilir mi? Bilmez. Nereden bilsin? Nereye gitti bu anahtar? Ya bu senin taşınmaydı, boyaydı, tadilattı derken o telaşta bir yerlere kaybolmuş belli ki. Şöyle bir kıyı köşe arasan da buluversen ne olur sanki. Canım eline mi yapışır? Allah Allah! Ha, toptan delirtecekler beni, soldan soldan gelecek bana yani.
Bence Cem genel müdürlüğe çok yakışır ya.
Ben bu konuda çok güzel bir elektrik hissediyorum.
Ay keşke. Tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi?
Hoş geldiniz Cim Bey.
Hoş bulduk.
Duyduğum kadarıyla odanızı çok özlemişsiniz.
Bu ortamı daha çok özledim diyelim biz Burhan Bey.
İyi işte. Hazır Kibilay Bey'den de torpiliniz var. Hemen atlayın üstüne, kapın. Hayırlısı olsun.
Burhan Bey, Cem Bey'in torpile ihtiyacı yok.
Öyle mi? Vay anasını ya. Kibilay Bey'in yakın dostu, arkadaşı. Saadettin Bey'in damadı da kayınbiraderi. Hiç torpili yok gerçekten ya. Hiç torpili yok. Hepsi iftira. B, C.
Gözüm odanızda değil Burhan Bey, içiniz rahat olsun.
Hah Cem geldin mi? Hoş geldin. Burhan canım şu odanı yarım saat bize ver de Cem'le biraz konuşalım biz.
Odayı da kaptılar. Resmen kaptılar. Resmen özel alanıma tecavüz bu. Beyaz Türklere karşı eziyet olsun da ne olursa olsun. Hem de en modern yerde, Nişantaşı'nda. Vay anasını.
Bu kadar sohbet yeter. Sadede gelelim. Benim vaktim az da bugün.
Hemen gelelim Saadettin Bey, buyurun.
Cem bu yılın başında sende bir konsantrasyon eksikliği, bir performans düşüklüğü hissettim ben.
Yani aslında öyle bir şey yoktu ama yani.
1,5 ay balayı olur mu kardeşim ya? Ha olur. Olur da aynı kadınla olmaz.
O tabii sizin kendi kişisel görüşünüz.
Her neyse, her neyse. İşte bütün sorumluluk bana kaldı. Kubilay de derginin %10'u satın alınca işleri büyütelim diye konuştuk. İyiden iyiye bir genel müdür eksikliği. Pardon, telefon. Aa, Selin'im arıyor.
Aa öyle mi? Selam söyleyin.
Alo. Babişim. İyiyim güzel kızım, sen nasılsın? Trabzon nasıl? Ha, taş fırın ekmeği mi? Ha, aldım aldım. Tabii biraz kurumuşlar onlar buraya gelene kadar. <laughs> He. Avokado yok mu bebeğim Trabzon'da? Ha? Tamam göndereyim. Kaç tane istiyorsun? Tamam. Başka? Salak kim? Ha, salak diye bir meyve mi var? Bali meyvesi mi? Salak diye bir meyve varmış.
İnsan da var.
Ha?
Ya hatırlıyorum ben o meyveyi. Bali'den, balayındaydık ya, oradan hatırlıyorum.
Ha, tamam güzel kızım da yalnız ondan İstanbul'da da yok biliyorsun. O zaman Bali'den getirtiriz. Peki yavrum. Ha. Yavrum benim şimdi çok önemli bir toplantım var. Tamam mı güzel kızım? Ben seni ararım yine. Hadi babişim. Öpüyorum seni. Bay bay.
Nereye Saadettin Bey?
Cem benim Maslak'ta çok önemli bir toplantım var. Sen saat 6, 6:30 falan gibi gel de yeniden bir görüşelim olur mu?
Tamam o zaman saat 6.30'da.
Ne oluyor 6.30'da? 6.30'da ne oluyor? Ne oluyor? Ben 6.30'a kadar toplanamam ki. Ne oluyor 6.30'da? Hemen bana cevap vermeniz lazım. Yani
Ya tamam, sakin olun. Toplantımız saat 6.30'a ertelendi Burhan Bey.
He, ben abi de ama.
Bravo Yaprak.
Ne oldu ki?
Hani sana birine asla söylememen gereken bir şey var demiştim ya.
Evet.
İşte onu söylemişsin canım.
Neyi söylemiş? Cem Bey genel müdür mü oluyor? Benimle ilgili bir değişiklik var mı ki Bilal Bey?
Burhan, bu seninle ilgili bir konu değil canım.
O zaman niye gizli gizli konuşuyorsunuz? Niye isim vermiyorsunuz? Söyleyin biz de bilelim.
Kusura bakma Burhan. Bu senin asla bilmemen gereken bir konu canım.
Odamı mı alıyorsunuz yoksa? He? Yoksa artık idari müdürü de mi değilim? He? Kapalı kapılar ardında Washington mı oluyor? Niye gizli fısır fısır konuşuluyor? Niye bir şey söylenmiyor? Neden? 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 Anam! Eşek kadar adam ağlatıyorsunuz burada.
Bunu bana nasıl yaparsın Yaprak?
Çok uzatıyorsun Kubi.
Konu ne ya?
Hah, Cem geldin mi?
Evet.
Gel canım, Burhan odasında biraz konuşalım seninle şimdi.
Tabii buyurun.
Yani elimizde bu kadar proje var. Kubilay likit para getirince işler değişti.
Anlıyorum. Her şey çok güzel ama hani benimle neden görüşmek istediğiniz hususuna gelirsek...
Ha. Organizasyon büyüyor. Seni buraya bir konuşmaya çağırdım ki...
<laughs> Ben istifa ediyorum Saadettin Bey.
Hayır efendim. Asıl ben dergideki %10'umu geri çekiyorum.
Ne? Delirdiniz mi siz ya?
<laughs> Bu iş bitti. Ben dergiden ayrılıyorum.
Esas ben ayrılıyorum ya.
Aman çocuklar yapmayın, dergiyi kapatırız vallahi.
Ne? Hayır. Hayır, öyle bir şey olamaz. Arkadaşlar siz deli misiniz ya? Siz birbirinize aşıksınız.
Tabii ya, hem de deliler gibi.
Bana ne? Benim gururum kırıldı. <laughs>
<laughs> Asıl benim onurum kırıldı canım.
Ya yapmayın çocuklar. Kubilay, Cem, ben yarın konuşur seninle. Önce şu krizi çözeyim. Kubilay, evlat, Kubilay.
Ne oluyor ya? Hiç anlamadım konuyu.
Burhan Bey, niye gizli gizli dinliyorsunuz orada bizi?
Bir işe yaramadı ki. Anlamadım. Birisi birisini bacak kadar çocuğu rezil etmiş. Çözemedim yani.
Bu ofis iyice karışmış ya.
Çok kötü. Çok yıpratıcı. Çok kötü. Bu ofis insanı öldürür, mahveder. Bu ofis resmen bir Guantanamo. Daha fazla bir açıklaması yok. Bence buraya hiç gelmeyin. Allah kurtarmış sizi. Bence buraya gelmeyin. Hiç tavsiye etmem. Gelmeyin buraya. İyi olmaz. Ne gülüyorsunuz Fatoş Hanım?
Ay sizle ilgisi yok Burhan Bey.
Kapalı kapılar ardında resmen Washington bu iş yeri. Ben size söyleyeyim. Kafamın içerisinde komplo teorileri cirim cirim cirit atıyor ya. Bu Cem Bey benimle ne istiyor ben anlamış değilim ya.
Burhan abi ya yazık adama, bırak işine geri dönsün. Evlenmiş böyle kayınbabasıyla oturuyor hala lütfen.
Lafa karışma be. Çaycı. Senin tuzun kuru zaten. İktidar yalakası, her devrin adamı.
Ne?
Hı? Ah Saadettin Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Yine damadınızın eniştesiyle hoş bir ikili oluşturmuşsunuz. Ne güzel, aile şirketi oldu burası.
Ne demek o Burhan?
Ha, çok güzel oldu diyorum Saadettin Bey. Çok güzel oldu, sıcak bir ortam yani.
Hadi Cem gel biz odada konuşalım seninle. Gel.
Tamam Saadettin Bey, yalnız bir dakika lütfen. Arkadaşlar biz odada toplantı yapıyoruz. Lütfen bizi rahatsız etmeyin. Ne olursa olsun odaya girmeyin.
Havalara bak. Havalara bak.
Vah vah. Yahu zor iş. İç güveysi gibi.
Neyse beni bırakalım. Asıl konumuza geçelim Saadettin Bey. Evet. Teklifiniz nedir?
Ah, tekliften ziyade bir öneri. Seninle oturup konuşalım istedim. Senin yeteneklerin malum. Bu ne ya? Deprem oluyor.
Anam deprem oluyor ya.
Gelin isterseniz çıkalım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz.
Ay ne güzel sallıyor değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Burhan Bey henüz gelmedi Saadettin Bey.
Allah Allah. Öğlen olmuş saat ya.
Saadettin Bey artık konuşabilir miyiz?
Geç bakalım. Bu ne gerginlik böyle Cem?
Acaba bu akşam sizle, senle, ya kusura bakma biraz uykusuzum.
Ya.
Evet. Bu akşam hani bizim bir kafe var ya, oraya bir şeyler içebilir miyiz?
Hı?
Ya, bir maruzatım olacaktı da benim.
Ay, tabii. Kaçta?
Geç kaldım. Vallahi geç kaldım. Cem Bey'in toplantısı başladı mı?
Burhan Bey, Saadettin Bey sabahtan beri sizi sorup durdu. Nerede kaldı dedi.
Öğlen oldu, Burhan yok dedi.
Niye böyle oluyor ki ya? Bu bana resmen bir komplo. Sabahtan beridir başıma neler geldi biliyor musunuz? Neler yaşadım ben? Hayatımda nefret ettiğim bir insanın evine sığınmış bir suça bulaşmamak için kahve içiyorum ben.
Ne?
Ya şimdi geç kaldım diye işimi kaybedersem? Genel müdür aldık, idare müdürüne gerek yok derlerse? Sen anam! Of!
Yani bana sorarsan genel müdür pozisyonunda da en yakın, en uygun adaylardan biri sensin. İşi biliyorsun. Ekip de seni seviyor.
Arkamdan bir şey mi çeviriyorsunuz burada? Yargısız infaz mı yapılıyor? Önce beni dinleyin, sonra konuşun. Benim ilk önce hikayemi dinleyin efendim.
Yeter lan! Yeter ulan! Rahatsız etmeyin ulan! Cem! Cem! Yeter ulan! Cem bırak! Ne yapıyorsun Cem? Rahatsız etmeyin ulan! Yeter! Cem! Cem bırak Cem! Ama evladım olmaz ki böyle. Çocuk bir şey demedi ki sana.
Tutamadım kendimi, sinirlerime hakim olamadım.
Cemciğim, seni buraya genel müdürlük pozisyonu bir kere daha deneyelim mi demek için çağırmıştım ama...
Evet.
Görüyorum ki sen aslında daha sanatçı ruhlu bir insansın.
Sanatçı ruhlu derken?
Duygusal, çabuk parlayan. Genç arkadaşım, böyle mevkiler, böyle pozisyonlar sorumluluk ister. Soğukkanlı olacaksın. İlişkilerde mesafeli olacaksın. Çelik gibi sinirlerin olacak. Adam sana bir laf etti, gırtlağına sarılıyorsun ya. Oho!
Yani?
Yani sende genel müdürlük kumaşı yok kardeşim. Kusura bakma. Vaktini aldım. Fotoğrafçılık senin için daha iyi. Hı? Hadi bakalım, hadi. Üzme kendini.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.